Merhabalar. Canlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Muhtemelen bizim sabah falımız olacak. Çünkü <laughs> birazdan soru cevap yapmaya üşenmezsem soru cevap da yapacağım. Hadi bakalım bir dilek ve niyetlerimizi alalım. Fincanımın altını görseniz su içinde, tepsinin içinde devirmişler fincanları. Allah'tan açılmamış yani ama birazcık akmış. <clears throat> Şimdi çok laf söz var. Şimdi sen diyor ki yollara gitmek istiyorsun. Bu yollarla ilgili. Bak bu laf söz şöyle dedikodu değil de şöyle de olabilir. Yani böyle hani bazı insanlar seni manipüle ediyor olabilir. Yani mesela bir yeni bir başlangıçlar yapmak istiyorsun bazı konularla ilgili. İşle ilgili olabilir. <clears throat> Mesela iş yerinden memnun değilsin. İş yerinden memnun değilsin. Diyelim ki yeni bir işe giriş geçmek istiyorsun ya da yepyeni bir şeye başlangıç yapmak istiyorsun. Burada etrafındaki insanlar ya senin iyilik, iyiliğini düşündükleri için bile olabilir. Bazen çok yakınlarımız bizi manipüle edebilirler. İşte böyle bir durum olabilir bu da. Ama atmak istediğin adımlar aslında o adımlar aydınlık aslında senin için ama önünü göremiyorsun diyor. Bak mesela burada aa, biri birini kucağına almış yukarı kaldırmış. Bak bir kavuşma. Sanki bak bir er, erkek bir bayan, burada çok güzel bir kavuşma sahnesi var. Böyle yukarı doğru elleriyle tutmuş kaldırmış. Demek değerinin anlaşılacağı bir sürece giriyorsun. Dilek tuttunsa dileğin tutmuş. E şimdi dışarı, dışları böyle oluyor ama bak onlar da yorumlanıyor bizde. Yani merak etmeyin, bizde her şey yorumlanır. Şöyle de bak bakayım, bak parmağımı kestim çok fena. Şöyle diyor ki dikkat edersen bak burada şurası, elimden başka bir şey göstermiyorum ama ben göremiyorum da bak. Şimdi şurası sapı ama bu bir kamçı. <laughs> Kırbaç. <clears throat> Köleleri kırbaç derler ya. Bu bir kırbaç, tamam mı? Şimdi burada diyor ki borç yiğitin kamçısıdır derler ya. Sen de herhalde o kadar borçlandın, o kadar borçlandın ki. Şimdi ben <laughs> bir yiğit olarak bunları nasıl ödeyeceğim bilemiyorum diyor olabilirsin. Biraz borçların var ve bu borçlarından dolayı gerçekten sıkılmışsın. Diyor ki hani bu işin içinden nasıl kalkarım, bu işin altından ben nasıl kalkacağım falan gibi düşünüyor olabilirsin. E merak etme, onunla ilgili kolaylıklar gelecek hayatına. Yani ödeme kolaylıkları gelecek, hiç merak etme. Çok böyle olumsuzlukları düşünme, tamam mı? Neyi çok fazla düşünürsek kafamızda onu büyütürüz. Bunu unutma hele ki şu zamanlarda. Ne düşündüğüne, ne konuştuğuna dikkat. Şimdi zaten burada dikkat, <laughs> dudakları böyle öpücük yapar gibi çıkmış ama kocaman bir yunus balığı. <clears throat> Ve diyor ki yunus balığının üzerinde gözlükler var. Bir şeylerle ilgili gerçekleri görmeye başlıyorsun. Yani gerçek ne denir ona? Şimdi böyle hayatında hep yüzeysel geçtiğin bazı konular var. Aman işte mesela eşinle tartışıyorsundur, kavga ediyorsundur. O kavgaların altında başka bir şeyler yatıyordur. Ama sen böyle yüzeysel, ya aman boş ver ben buna cevap vermeyeyim, sussun yeter ki falan diyorsundur. Aslında işler orada kötüye gidiyor. Sen belki bunun farkında da değilsin. <clears throat> <coughs> Ah, biliyorsunuz çok hızlı konuşuyorum ya. O yüzden böyle <laughs> ağzım dilim kuruyor. Şimdi burada diyor ki bunların farkında değilsin ama diyor bak Eylül ayı gibi her ne varsa gizli saklı. Mesela eşini seni Allah korusun tabii ki de. Mesela eşinin seni aldattığından şüpheleniyorsun. Şöyle bir kurcaladın, Allah bir şeyler buldun. Olur. Çünkü böyle zamanlardayız, unutma. O yüzden <clears throat> diyor ki bundan sonra görecek olduğun gerçeklerle yol almaya karar vereceksin. Artık çünkü gerçekten gözlerin açılmaya başlıyor diyor. Etraf temiz, aydınlık, sıkıntılar var ama geçecek, merak etme kız. Bir durun, şu kedi küçüğü dövüyorlar herhalde. Geldim. Tarçın'a mama vermedik diye kardeşlerini patalıyor. Az edepsiz değil. Bak şöyle parmak çıktı, parmak çıktı dedik, parmağımızı kestik, gördün mü? Yine burada bir parmak çıkmış. Böyle bir işaret parmağı. Şurada bir tane Ş harfi var. Ş harfli birisini gösteriyor bak. Buna dikkat et diyor. Hayda. Ay hiç bitmiyor ya bu. Geldim. Bizim ev yol, <laughs> yol geçen anı. Evet diyor ki burada bak Ş harfli birisini gösteriyor. Diyor ki adında soyadında böyle S harf, S ya da Ş harfi olan birisi var diyor. Şimdi bu senin bak birkaç gündür de bu çıkıyor. Şimdi bu senin hayatından çıkmış ama böyle seni düşünüyor. Hani bak ne diyoruz? Kalp kalbe karşıdır. İşte bileyim hepimiz birbirimize bağlıyız falan filan diyoruz ya. E, sen onu düşünüyorsun, o seni düşünüyor ki sen de onu düşünüyorsun. O da senin aklına geliyor. Böyle parmağıyla böyle yukarıdan gösteriyor, tamam mı? Etraf temiz, aydınlık. Ne dedik? Az bir sıkıntımız olsa da güzel bir ay doğmaya başlayacak. Şimdi dikkat eder misin? Şurada böyle gelinlik giymiş bir bayan çıkmış. Yalnız üzerinde çok gözler var. Bak gelin olacaksın ama böyle nasıl biliyor musun? Çok böyle kısmetli, çok güzel bir yere. Ee, ve diyor ki dikkat eder misin? Senin <laughs> senin damat sırtından okla vurulmuş gibi bak. Sırtındaki oku gördün mü? Yani öyle biri ki. Ee, şimdi sen eğer hayatında kimse yok, benim hayatımda kimse yok, ben kiminle evleneceğim falan diyorsan <clears throat> hayatına öyle biri girecek ki senden biraz yaşça büyük olabilir. Yani birkaç yaş büyük olabilir. Mesela altı yaş falan. <laughs> Evet, senden mesela yaşça büyük olabilir ama senden önce bak senin hani böyle senden önce hayatın zorluklarını yaşamış. Şu anda senin yaşamış olduğun şeyleri senden önce yaşamış, resmen böyle kaç kere sırtından hançerlenmiş, her seferinde yeniden ayağa kalkmayı başarmış birisi. Güçlü, dirayetli birisi, tamam mı? Ve diyor ki sana öyle güzel yol gösterecek ki bu kişi diyor. Senin, yani sen böyle hani böyle diplerdeyken birdenbire yukarı kadar çıkacaksın. Zaten üzerinizde dikkat edersen bir koltuk var. Yani bir makama gelmek, bir makama yerleşmek gibi bir şey. Yalnız aranızda bir kadının gölgesi olabilir. Bak ona bir kere dikkat et, tamam mı? Sakın sana yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi sakın başkasına yapma.
Onun dışında o, o kadına bir dikkat et. Biraz üzgün bir kadına benziyor. Ona bir dikkat et, tamam mı? Şimdi burada diyor ki ya belki de şöyle olabilir. Belki de evli falan değildir. Ama şöyle olabilir. Hayatından birisi çıkmıştır. Ama hala unutamamıştır. Çok üzülüyordur. Belki bir hani Allah göstermesin kimsenin şeysi bize gelip de bizimle konuşmasın etmesin ama olur ya belki gelir. Ee, ilk önce hayatındaki insana sor, tamam mı? Bir el çıkmış ama çok zayıf bir el. Yani böyle diyor ki birisini çok düşünüyorsun ama artık böyle iyice zayıflamış gibi görünüyor. İyice zayıflamış. Demek çıkartacaksın en sonunda aklından. Ya zaten çok fazla gerçekleri gördüğün, çok fazla gördüğün gerçeklere göre yol alacağın bir sürece giriyorsun. Şimdi bir kere o kadar çok değişeceksin, o kadar çok dönüşeceksin ki istesen de istemesen de değişeceksin. Bak bu bir. Diyor ki önce kendinden başlayıp bütün hayatını komple değiştireceksin. Kafanda soru işaretleri var, bir kere onların cevapları gelecek. Etrafında insanlar var. Yalnız dikkat et, o etrafındaki insanlar var ya, bunlar muhtemelen senin eşinin ailesi. Sen erkeksen de eşinin ailesi, sen bayansan da eşinin ailesi. Bu insanlar biraz sizin e, hanenizi karıştırıyor olabilirler. Burada dikkat et. Ne oluyordur? İşte <clears throat> laf vurdurmalar, dedikodu yapmalar, arkadan iş çevirmeler, arkandan iş çevirenler var. Bunları farkına varacaksın zaten. Ee, diyor ki bak çok şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Yolların aydınlığa doğru çıkmaya başlıyor senin için. Sen aydınlığa çıkarken bir grup insan böyle aşağı doğru batmaya başlıyor. Yani sen hani böyle sen yukarı doğru çıkacaksın. Belki de bunlardan kurtulacaksın. Bunlardan sıyrılmayı başaracaksın. Kendine yepyeni bir hayat düzeni oluşturacaksın. Çünkü senin hayatında yenilenmeler falan olacak. Burada diyor ki onlar aşağı doğru batarken sen yukarı doğru çıkacaksın. Senin adında herhalde E harfi var gibi görünüyor. Yalnız burada diyor ki bir yerden sonra diyor hani eğer bu senin eşinse hayatından çıkarmayı falan düşünüyorsan bak burada arkandan tutmuş gitme diyor yani. Bir taraftan da seni bırakmak istemeyecek. Yani böyle senin gitmeni istemediği için önüne engeller koyuyor gibi bir durum çıkmış. Evet, önüne engeller koyacak. Burada başka bir kadın var. Ona da dikkat et. Bir yılan tutmuş elinde. Yani üzerine üzerine bir yılan gönderiyor. Yani ne demek olabilir? Senin yani senin kötü olmanı istiyorlar açıkçası. Ay bunlar kim be? Ne biçim insanlar? Allah Allah. Burada gözler var. Gözlere dikkat et. Üzerinde çok nazar. Nazar enerjisi. Sen bak burada şey çıkmış. Hani böyle Pamuk Prenses hikayesi vardır ya. İşte şuradaki Pamuk Prenses arkasında atı da var. Bak arkasında beyaz da bir atı var. Yani diyor ki onun muradı dilekleri gerçek olacak. Ve görüyor musun balığı? Balık da o atla onun yanına doğru yüzüyor. Ama arkada böyle sanki pelerin takmış o cadı var ya. Dikkat et, cadının verdiği elmayı yeme.
Hadi bakalım. Yani ne demek oluyor? Sana birileri bir şey getirirse yeme. Yeme. Yediğin şeyleri yapıyorlar, ne yapıyorlarsa. Hani inanma, inanmazsan bak derler ki eskiden, eskiden beri inanmazsan tutmaz büyü, muska falan gibi şeyler, inanmazsan tutmaz derler. Hatta şeyde derler ya hani böyle e, o işte cinler var ya, onlardan korkmazsan zaten sana gelmezler falan derler ya bak. Korkmazsan olmaz. İnanmazsan tutmaz, tamam mı? <clears throat> Yani korkarsan ne olur? Korkarsan frekansın düşer. Frekansın düşerse aşağı inersin. Aşağı inersen onların alanına girersin. Tamam. Enerjin düşer. Adamı görüyor musun? Bak gözleri falan böyle aşağı aşağı düşük gözleri. Bak şöyle bir burnu var. Görüyor musun? <laughs> Shrek'in burnu gibi. Şöyle alnı geniş, dudakları. Bak şöyle şunlar onun dudakları kalın kalın da dudakları var. Şöyle az da bıyıkları var gibi görünüyor. Hafif kirli sakalı var. Yani bir erkek çıkmış. Biraz üzgün gibi görünüyor ama hani böyle aslında aydınlığa doğru bakacak. Bak aydınlığa baktığı yerde aslında iki tane kısmeti var. İki tane balık çıkmış. Maddi rahatlama ama şurada ufak bir engeli var. Bak engel çok ince. Aşılacak o engel. Eğer bu senin eşin olur bu. Hatta bak gözünün altından bak yüzünde şöyle bir işaret var. Şu göz şeyisi var ya, göz çukuru var ya, oradan şöyle aşağı doğru sanki böyle bir çizgi, böyle inen bir çizgi var bak. Gördün mü? Şöyle gözünün altından aşağı doğru şöyle inen bir çizgi var. Yalnız bu tip insanlar biraz bencil olur. Dikkat edin. Yani onun kendisinin iyiliği için yapamayacağı hiçbir şey olmaz. İnşallah bu öyle değildir ama öyle olur. İki tane kocaman hindi çıkmış. İki hindinin karşısında durmuşsun. Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem diye düşünüyorsun. Sırtında kedi var. Ha, evcil hayvanın var. Sırtında kedi var. Elinde iki tane, elinde bir poşet bak. Dop dolu bir poşet var. Ve bir elinde de ya bir tane baston var ya bir tane yılan yakalamışsın. Aman kimseyle gerilme bak. Burada cadaloz kadınlar görüyorum. Vallahi kadınlara falan dikkat et. Aman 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 sakın gerilme. Gerek yok. Kimseyle kavga etmeyelim. Kimse bize bulaşmasın. Şurada deniz gibi D N Z yazıyor. D N Z dokuz. Deniz, deniz dokuz. Ee, diyor ki şimdi Deniz'in hayatında biri var diyor. Bu Deniz'in hayatındaki insan bir kukla gibi, Pinokyo gibi, bir kukla gibi. Onu annesi yönlendiriyor, onu annesi yönetiyor. Bu Deniz bundan sıkılmış. Onunla işte ne bileyim belki evlenmek istiyor ama adam, burada da şey harfi çıktı. Ee, ama adam yani ne bileyim kim ne derse o tarafa gidiyor. Çok da olacak gibi de değil. Çünkü anne ı-ı.
Annenin istediği biri var. Yukarı çıkmışsın, en tepedesin. Aslında sıkıntılarının en tepesine çıkmışsın ama yeni sıkıntıların da yolda, Allah korusun. Bak görüyor musun? Ha böyle geliyor yeni sıkıntılar. Sen koca bir tavşan çıkmış. Çok fazla şanslı olacaksın. Kafanda ikilemler var. Bu ikilemlerin hep çözümleri gelecek. Horozunu görüyor musun? İncecik olmuş. Kum saati çıkmış. Az zaman kalmış. Her şey güzel, yoluna girmeye, her şey güzelleşmeye başlıyor hayatında. Evet, çok güzel olacak. Hiç merak etme. Güzellikler yakındır, geliyor. Evet, çok güzel bir yola gireceksin. Elinde bir kısmet var. Böyle tutmuşsun. Karşında kim varsa ona gösteriyorsun. Artık bu kısmeti, bu kısmet neyse. Evet, hadi bakalım. Soru cevaplarımızı yapalım. Şunları itelim kenara. Şöyle bak bakalım. Ha, diyor ki biraz daha planlı ol. Çünkü neden biraz daha planlı ol? Çünkü <clears throat> tartışmalar, ne bileyim böyle aslında hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Hayallerin neyse bunları gerçekleştirmek istiyorsun. Ama birazcık böyle <clears throat> mücadele etmek zorunda kalabilirsin. Bu mücadelelerini ederken de etrafındaki insanlarla maalesef ki birazcık etrafındaki insanlarla da biraz mücadele etmek zorunda kalabilirsin. Kavgalardan, tartışmalardan kaçın. Evet, çok fedakarsın ve çok gerçekleri çok böyle göz ardı ederek ilerliyorsun ama kaçma diyor bunlardan, görerek ilerle diyor. Daha şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Hayatına istediğin yönde bir düzen getirmek istiyorsun. Bunun için de sanki biraz hayatında değiştirilmesi gereken şeyler var. Bunları fark edeceksin. Ee, <clears throat> aile büyüklerine karşı biraz sorumlulukların artmış olabilir. Ve bu durumda seni fazlasıyla zorluyor anladığım kadarıyla. Diyor ki bir taraftan da iş konuları, çok çalışacağın süreçlerin içerisine girmişsin. <clears throat> Burada birileriyle iletişim, yani belki şöyle bir durum vardır. İşte ablalar vardır, abiler vardır ama bütün yükler senin üzerindedir. Burada diyor ki burada onlarla iletişime gireceksin diyor. Hani böyle destek olmalarını isteyeceksin. Ama e, bazı istemediğin cevaplar alabilirsin. Sabret, bir ortak noktada buluşacaksınız diyor. Yani bir takım haksızlıklara uğruyorsan bunlardan dolayı çok fazla duygusal hissediyor olabilirsin kendini. Özellikle de eski konular, eski. Sen bir böyle hep eskiye takılı kaldın. Bir, bir türlü oradan çıkamadın. İşte bir şifalanman lazım senin. Çok güzel destekler göreceksin. Bazı konularla, ya seni böyle kaosa düşüren konularla ilgili ya hep ya hiç diyeceğin zamanların içerisine gelmişsin. Ve burada diyor ki yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Hayatının bundan sonraki bölümünde <clears throat> daha güzel, daha doğru kararlar alacak, yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor.
Hı. Hadi bakalım. Şöyle bir de soru cevap yapalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Peki demiş, şöyle aşağıdan başlayacağım, tamam mı? Ben Sevgi demiş. Kızımın çocuğu tedaviyle mi olacak? Evet, tedaviyle olacak. Bu iki bin yirmi beş yılında olur mu? Bu iki bin yirmi beş yılında olacak. <clears throat> iki bin yirmi beş yılı ne zaman olacak diyor. iki bin yirmi beş yılı Kasım, Aralık o aylarda olabilir diyor. Nurten Demir demiş ki kızım evlenecek mi? Nurten Demir'in kızı evlenecek mi? iki bin yirmi beşte mi evlenecek? iki bin yirmi altıda evlenecek. Gülsen Altın Öncü, kızım okuyup öğretmen olacak mı? Evet olacak. Peki ne demiş? Dışarıdan kazanacak mı sınavı? Evet kazanacak. Ayşe Gülşen demiş ki altmış bir yaşındayım, hiç evlenmedim. Acaba bundan sonra evlenebilir miyim demiş. Evet evlenebilirsiniz. Ee, Sevgül Çalışkan demiş ki beklediğim para var, gelecek mi? Evet gelecek. iki bin yirmi beş yılı bitmeden gelir mi? Peki Sevgül değil mi? Ee, Sevgül. Sevgül Çalışkan'ın beklediği para ona ne zaman gelir? Eylül, Ekim gibi para gelir diyor. <clears throat> Nilgün Er demiş ki ben eski eşimle ben eski eşimle birleşecek miyim? Vallahi birleşebilirsiniz, evet diyor. Ben Zekiye, oğlum Mehmet'i eski iş yerine çağıracaklar mı? Maalesef çağırmayacaklar diyor. Ee, Burcu Demir demiş ki evim olacak mı? Burcu Demir'in evi iki bin yirmi beşte mi o evi olacak? iki bin yirmi altıda olacak evi. Ben Canan demiş alacağım var. Oyalıyorlar, paramı alamıyorum. Peki paramı verecekler mi? Vallahi hiç vermeye niyetleri yok. Peki parasını alabilecek mi? Bu iki bin yirmi beş yılı bitmeden parasını alabilir mi? Ya işte vermeyecekler diyor. Ama biraz yani ne bileyim nasıl alabilirsiniz bilmiyorum ama pek vermeye niyetleri yok. Aliye ve Aslı demiş ki evlenip Almanya'ya gidebilecek miyim? Evet gideceksin. iki bin yirmi beş yılında mı gidecek? Ne zaman evlenip Almanya'ya ne zaman gider? <clears throat> Direkt Ekim ayını gösteriyor. <clears throat> Gülhan demiş ki araba alacak mı? Gülhan araba alacak mı? Gülhan araba alacak. Peki Gülhan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda alacak diyor. Ee, Ülker Geyik demiş ki kızım eve dönecek mi? Kızı eve dönecek, kızı eve dönmüyor. Hacer Murat bu sene hamile, Hacer Murat bu sene hamile kalabilecek miyim demiş. Kalabilecek. Ne zaman? Bu sene ne zaman hamile kalır? Bu sene Aralık, Aralık'ı gösteriyor. Aralık gibi. <clears throat> Ya da aralığa kadar diyelim. <clears throat> otuz üç Nehir. Çok istediğim bir kiralık ev var. O eve girmek istiyorum. Girebilecek miyim? O çok istediği kiralık evi tutabilecek mi? Oraya girecek mi? Girecek diyor. Peki orası onun için hayırlı olacak mı? Bak şimdi senin için ısın. Ev seni sevmiş, sen evi sevmişsin. İnşallah olur. Ben Şaziye, ben bu sene araba alacak mıyım demiş. Evet araba alacak Şaziye.
Ne zaman? Ekim, Kasım o aylar gibi alacak. Bir oğul Melek boşandı. Bir oğulla Melek boşanmışlar. Barışma yok. Zehra Can demiş ki ev aldım. Evime e, ne zaman göçeceğim? Evine gidecek mi? Peki evine ne zaman gidecek? Evine ne zaman yerleşecek? Taşınacak. Ekim ayına kadar taşınacak. Ee, ben Fatma Türkiye'den ev alacak mıyım demiş. Fatma Türkiye'den ev alacak. iki bin yirmi beş yılında mı? Evet. Fatma Türkiye'den iki bin yirmi beş yılında ne zaman ev alacak? Ekim ayı gibi ev alacak. Ben Günay demiş, aklımdaki işime girebilecek miyim? Girebileceksin. Ulguz Recepova demiş ki ne zaman araba alacağız? iki bin yirmi beş yılı bitmeden araba alırlar mı? Ne zaman? Şimdi zannediyorum Kasım ayına kadar alınacak diyor. <clears throat> Herhalde daha önce iki bin yirmi altı gibi mi çıkmıştı, öyle hatırladım ama bilemiyorum. Zehra demiş ki Z H R A ailemin üzerinde büyü var mı? İnanmayın büyüye. Na, ama nazar, nazar gerçek. Gönül demiş ki oğlum Kıbrıs'ta mı? Oğlu, e, Gönül'ün oğlu Kıbrıs'ta mı yaşayacak, Türkiye'de mi? Türkiye'de yaşayacak. Sadiye demiş ki bu zor günlerimi kolaylıkla atlatabilecek miyim? Atlatabilecek. İstediği gibi uygun fiyatta istediği gibi güzel ev bulabilecek mi? Bulacak. Peki ne zaman bulur? Ee, Sadiye Hanım istediği gibi uygun fiyatta güzel bir ev, kendine uygun, huzurlu, mutlu olabileceği. Eylül sonuna kadar bulur diyor. Zohre Navruzova. Kızım üniversiteyi kazanacak mı? Kazanacak. Kız üniversiteyi iki bin yirmi beşte mi kazanacak? Evet, bu sene kazanmış. Belki de kazanmıştır. Hani bilmiyorum sonuçlar geldi mi ama. Gülşah Atilla demiş ki Tülay ablayla barışabilecek miyim? Barışacak. Ne zaman? Eylül, Ekim ayı gibi barışacak. <clears throat> Ben Ayşegül köydeki tarlayı değerinde satabilecek miyim? iki bin yirmi beş yılında satılacak mı? iki bin yirmi beş hangi ayda satılacak köydeki tarla? Köydeki tarla Ekim Kasım gibi satılacak. İlhami Zalova demiş ki abimde büyü var mı? Büyü yok ama biraz ruhsal çöküntü var. İşte mesela annesiyle birlikte yaşıyorduysa tabii ki birazcık yalnız kaldığı için, hatta aynı evde hala yaşamaya devam ediyorsa her yerde onun izleri var yani. O yüzden bunalıma giriyor olabilir. <clears throat> Benim kardeşime de olmuştu. Çok fena olmuştu. Sibel demiş ki sonra tabii taşındılar. Düzeldi. Ee, Sibel Hüseyin demiş ki kocamla boşanacak mıyız? Sibel, Sibel'le Hüseyin boşanacaklar mı? Peki boşanmalarının nedeni, nedeni araya giren başka insanlar mı? Anlaşamamaları mı? Yani bir şeylerden dolayı anlaşamıyorsunuz. Feyza Tümer demiş ki bir içinde, bir ne içinde? Önümüzdeki bir içinde gönlümdeki işe girer. Bir ay diyelim. Feyza Tümer demiş ki bir ay içerisinde gönlümdeki işe girer miyim? Bir içerisinde yazmışsınız ama bir yıl içinde evim olur mu? Bir yıl içerisinde ev alabilir mi?
Biraz daha geçer mi ev sahibi olması? Biraz daha geçer. Bir yıldan biraz fazla. Songül Özel, ayak bacak ağrılarım var, iyi olacak mı? İyi olacak inşallah. Bir doktorunuza sorun, bir şey var. Glukozamin diye bir şey var. Bana çok iyi geldi ayak bacak ağrılarıma. Yani inanın böyle. Şimdi dizlerinizin üstünde yerleri falan çok silmişseniz o maalesef o kıkırdaklar biraz eziliyorlar, biliyor musunuz? <laughs> Zamanında annemiz bize yaptırmıştı. İşte o kıkırdaklar eziliyorlar, bir şeyler oluyor. Ondan sonra e, çok ağrılar oluyor. Mesela ben e, geçen sene hiç yürüyemiyordum. Çok glukozamin, onu keşfettim. Ondan içtim. Geçti. Şu anda hiç ağrımıyor Allah'a şükür. Bir, bir doktorunuza sorun da bir deneyin. Ama doktora sormadan yapmayın. Belki size iyi gelmez. <clears throat> Cemile, bir de şey vardı böyle. E, kas gevşeticili doktor bana vermişti ama ben onu hiç içmedim yani. Birkaç kere içtim. Çok ağır, çok ağır ilaç o. Yani böyle gerçekten böbreklerimi ağrıtıyordu. Bir iki kere içtim, bıraktım ben onu. Ee, Cemile demiş ki oğlumun içindeki içindeki kargaşadan, oğlum içindeki kargaşadan kurtulabilecek mi demiş. Evet kurtulacak. Evlilik gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Peki bu evlilik iki bin yirmi beşte değil, iki bin yirmi altı yılında olabilir. Hayatına biri girer, onu tamamen değiştirir. İş kariyeri nasıl olacak? Ev alabilecek mi demiş. Evi iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi gibi falan ev alabilir diyor. İş kariyeri nasıl olacak? Yani işinde nasıl olacak? İyi olacak mı? İyi olacak diyor. Emine Çelebi demiş ki miras işlerimiz düzelecek mi? Evet düzelecek. iki bin yirmi beş bu yıl içerisinde düzelecek mi? Peki bu yıl içerisinde hangi aydan itibaren? Ekim ayından itibaren düzelmeye başlayacak. Aramız iyi olacak mı demiş. İyi olacak. Yasemin Ayaz demiş ki arabamızı ne zaman değiştireceğiz? Yasemin Ayaz arabasını değiştirecek mi? Bu iki bin yirmi beş yılında mı? Peki arabasını ne zaman değiştirecek? Zannediyorum Ekim ayına kadar değiştireceksiniz. Peki ev alabilecek miyiz demiş. Alacaksınız. Ev iki bin yirmi beşte mi? Ev iki bin yirmi altıda alınacak. iki bin yirmi altı olduğuna göre ay söylemeye gerek yok. Çünkü daha çok zamanımız var. Evet canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kızı iki üç gün TikTok'ta yayın yaptım. Dedim ki TikTok'ta yayın yapınca biraz para kazanılıyor ya. <laughs> Dedim ki şu kedi, dışarıdaki kedilere falan, şu kedilere biraz mama alırım. Dur ben de bir yapayım. Ana kaç lira kazandım dersiniz. Şey ne kadar?
otuz kuruş mu? <laughs> O ne be öyle otuz kuruş ne yani? Bir daha ben yayın falan yapmam. Hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Ya niye öyle oluyor ben anlamıyorum. Herhalde ben bu işi beceremiyorum. Bir de ben ya işte biz hani sürekli istemek gerekiyormuş falan ama biz ben öyle isteyemem yani. İsteyemezsen de böyle olur. İşte otuz kuruş kazandık, oturduk. Ee, yani iki günde ne kadar kazanmışız? İki günde bir otuz kuruş da değil ya, otuz sent galiba. İşte iki günde bir, iki günde mi üç günde mi ne bir dolar falan kazanmışız. <laughs> Bir dolar. Galiba o gönderilen hediyeler falan da bilemedim. Herhalde bize gelmiyor. Ben anlamadım yani nasıl şeyse. Hiç de iyi değilmiş yani. Neyse bir dolar alırız mamaları. Neyse kendinize çok ama çok iyi bakın canlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.